Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştiğim, Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Birzakalay'dan yeni görüntüler geldi. Birzakalay'ın Kalay'ın görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birzakalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video fotoğraf ve paylaşımlar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.